Arkadaşlar merhabalar. Videoya başlamadan önce kamu personel alımları ile alakalı güncel bilgilendirme ve duyurulardan haberdar olmak için kanalımı takipte kalabilirsiniz. Ayrıca bu süreçte ücretli danışmanlık almak isteyen arkadaşlar WhatsApp numaram videonun açıklama kısmında mevcut. WhatsApp üzerinden iletişim kurabilirsiniz. Ayrıca Instagram sayfamın da linki yine videonun açıklama kısmında mevcut. Güncel bilgilendirmeler için Instagram sayfamı da takipte kalabilirsiniz. Evet, aklınıza takılan sorulardan bir tanesine cevap vermek istiyorum. Zabıta çakılı kadroda tayin hakkı var mı? Yani zabıta memurları çakılı kadro mu? Bununla alakalı. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bazı belediyeler kadrolu alım yapıyorlar zabıta memurlarına. Bazı belediyelerde sözleşmeli personel alımı olarak yapıyorlar. Kadrolu zabıtalar, kadrolu memurlar belediye içinde veya başka bir belediyeye naklen atanabilirler. Ancak bir belediyeden diğerine geçiş için her iki belediyenin de onayı gerekir arkadaşlar. Yani İstanbul Şişli Belediyesi'nden Ankara Pursaklar Belediyesi'ne tayin istediğiniz zaman hem Pursaklar Belediyesi'nin hem de Şişli Belediyesi'nin bu duruma onay vermesi gerekiyor. Kadrolu zabıtalarda bu durum bu şekilde oluyor. Çakılı kadro durumu, eğer çakılı kadrodaysanız tayin hakkınız oldukça sınırlıdır. Ancak eş durumu, sağlık mazereti gibi özel durumlarda başvuru yapabilirsiniz. Ve sözleşmeli zabıta memurları beş bin üç yüz doksan üç sayılı belediye kanununa tabi sözleşmeli zabıtalar için tayin hakkı yoktur arkadaşlar. Ancak kurum inisiyatifiyle sözleşme feshedilip başka bir belediyede yeniden sözleşme yapılabilir. Bu da kurumların inisiyatifiyle alakalı bir durum. Yani kanunda bu şekilde bir durum yok. Fakat kurumlar inisiyatif alarak böyle bir durum gerçekleşebilir. Bunun için de geçerli mazeretleriniz bulunması gerekiyor diyebilirim. Evet, durum vaziyet bu şekilde. Hepinize kolaylıklar diliyorum.